Apo çık. Apo çık dışarı. Çık. Çık hadi çık. Bak. Oyun oynamıyorum ben. Aslı nerede? Konuşsana, konuş.
Asker! Bırak! Bırak!
Geç şuraya geç.
Asker, sen yandın.
Lan oğlum ben zaten yandım lan. Karımı aldınız lan benden. Hadi bakalım. Siz istediniz. Söyle lan. Söyle yoksa atarım bunu aşağı. Tamam lan. Geber lan o.
Şefkat Tepe, Samanyolu'nda.